Merhaba, bugün evrenin sihrine güvenmekten bahsedeceğiz. Bazen büyülenmiş hissettiğimiz olur. İşaretler ve eş zamanlılıklar hayranlık içinde olmanız ve sizi hayrete düşürecek kadar derin olduğunda bir sihir anında olduğunuza güvenin. Bir mucizenin farkına varmak ve bunun karşısında büyülenmek evrenin size bahşettiği bir hediyedir. Bilince bağlandığınızda sihir sizi her yerde bulur. İlahi bir rehberliğin, bir eş zamanlılığın farkına vardığınızda başınızda, kollarınızda, sırtınızda bir elektrik, bir enerji ya da bir ürperti hissedersiniz. Bunlar büyülenmiş olmanın işaretleri olabilir. Büyü sizinle derinden temas etmesiyle ortaya çıkan bir duygudur. Olaylara ego merkezli insan yanınızla bir olarak yaklaşmak yerine evrenin uçsuz bucaksız sonsuz doğasına girersiniz ve bu farklı hissettirir. İnsan yanınız hayatınızda nerede hangi noktada olduğunuza veya o gün nerede hangi noktada olduğunuza bağlı olarak stresli olmaktan kızgınlığa, keyifli olmaktan sıkıcılığa kadar uzanan geniş bir his yelpazesine sahiptir. Ancak ruh alanınızda olduğunuzda her şey çok genişler. Endişeye gerek yoktur çünkü tüm bu alanda endişe edecek bir şey yoktur. Ve biz bir şekilde hem dünyada hem de eterik alemde yaşarız. Ya da aynı anda insan benliği ve ruh benliği içinde yaşarız. Tabii ki fikir ruh haline gittikçe daha fazla girmektir. Ve evet, hala bulaşıkları yıkıyoruz. Hala çamaşırları katlıyoruz. Ama deneyimimizin büyülü olduğunun farkındayız. Bu sihir ya da sonsuzluk ya da Tanrı ya da ilahi evren duygusu her zaman mevcuttur. Durum ne olursa olsun içinde yaşadığımız kutsal büyülü alan ilk gerçekliğimiz olarak onu deneyimlememizi bekler. Elbette korku, panik, ızdırap veya keder anlarında bile gerçek olduğunu düşündüğümüz kısım kadar eşit derece gerçek olan bu farklı yönümüz var. Bu yüzden sihre güvenin. Büyülenmiş hissettiğinizde büyünün oradaki varlığına derinden bağlanın. İşaretler ve eş zamanlılıklar hayranlık içinde olmanız ve sizi hayrete düşürecek kadar derin olduğunda bir sihir anında olduğunuza güvenin.
Meditasyona başlamadan önce bugünün odaklayıcı düşüncesine bir bakalım. Bir mucize karşısında büyülendiğimde evrenin benim için çalıştığını hatırlıyor ve şükrediyorum. Bir mucize karşısında büyülendiğimde evrenin benim için çalıştığını hatırlıyor ve şükrediyorum. Şimdi meditasyona hazırlanmaya başlayın. Rahat edeceğiniz bir pozisyon bulun ve gözlerinizi kapayın. Nefesinizin farkında olmaya başlayın. Yavaş ve derin nefesler alıp verin. Her nefeste daha derin bir şekilde rahatlamaya izin verin. Şimdi bugünün mantrasını nazikçe tekrarlayalım. Samprati Ham. Samprati Ham. Bu mantra, şu andaki farkındalığım benim gerçek doğamdır anlamına geliyor. Bunu tanımak, şu anda deneyimlediğimiz her şeyin kendi benliğimizin bir yansıması olduğunu kabul etmemize yardımcı olur. Sessizce tekrarlamaya başlayın. Her tekrarda mantranın bedeni, zihni ve ruhu beslemesine izin verin. Her tekrarda içsel bağlantınızın güçlendiğini hissedin. Düşünceler veya fiziksel hislerle dikkatiniz dağılırsa yeniden mantrayı tekrarlamaya dönün. Lütfen şimdi meditasyona devam edin. Meditasyon bittiğinde yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Samprati Ham. Samprati Ham. Samprati Ham.
Şimdi mantrayı tekrar etmeyi bırakabilirsiniz. Sessizce oturmaya devam edin. Yavaş ve derin nefesler alıp verin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Güne devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesini tekrarlamayı sürdürün. Bir mucize karşısında büyülendiğimde evrenin benim için çalıştığını hatırlıyor ve şükrediyorum. Bir mucize karşısında büyülendiğimde evrenin benim için çalıştığını hatırlıyor ve şükrediyorum. Namaste.